Melih Gökçek, A K P'li isme sert sözlerle yüklendi, sahtekarca iş yapıyor. Ankara Büyükşehir Belediye'nde borç tartışmaları sürerken, Melih Gökçek döneminden kalan borçlar yeniden gündeme geldi. Hakkındaki iddialara yanıt veren Gökçek, kendisinden sonra belediye başkanlığı görevini üstlenen A K P'li Mustafa Tuna'yı hedef aldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlar sebebiyle aralarında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin de bulunduğu altı belediye için haciz işlemi başlattı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin borçlarına ilişkin tartışmalarda sürerken, Melih Gökçek döneminden kalan borçlar yeniden tartışma yarattı. T V yüzde yayımlanan programa katılan Melih Gökçek, kendisinden sonra iki yıl boyunca belediye başkanlığı görevini yürüten A K P'li Mustafa Tuna'ya sert sözlerle yüklendi. Kalanlar Mustafa Tuna zamanından borçlardır. A K P'li Tuna'yı yalan söylemekle eleştiren Melih Gökçek, Mustafa Tuna sahtekarca iş yapıyor. Ben belediyeyi teslim ettiğimde tek kuruş ne vergi borcu ne sigorta borcu vardı. Şirketlerin ise sadece bir tanesinin o günün parasıyla çok küçük yüz doksan beş bin T L borcu vardı. Şirketlerin sigorta ve vergi borcu olursa belediye ihalelerine giremezdi. Onun için hepsinin borcu sıfırdı. Onun için bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor, sahtekarca söylüyor. Benim Mansur Yavaş'a bıraktığım toplam borç iki virgül iki milyar liradır. Mansur Yavaş üç nokta beş milyar T L diyor. Ama geriye kalan Mustafa Tuna zamanından kalan borçlardır, diye konuştu. Mustafa Tuna saçmalamış. Melih Gökçek o güne kadar bir gün maaşı aksatmamış. Bu adam neden bahsediyor? Saçmalamış, resmen saçmalamış, diyen Gökçek, Mustafa Tuna göreve geldikten sonra her konuda benim yaptığımın tersini yaptı. Örneğin Ankapark konusunda Mansur Yavaş'tan farkı yoktur. Ankapark'ı dağıtacağını söyledi. Daha şüpheniz olmasın. Mustafa Tuna'nın AK Partililiğine ben hayret ediyorum, ifadelerini kullandı. Diğer yandan Mansur Yavaş, S G K borçlarına karşılık alacak ve teminat tekliflerimizi reddettiler. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, bir milyar yedi yüz kırk dokuz milyon dört yüz altmış bir bin dolar borcu ödedik. Bütçe gelirlerimiz de yarı yarıya düştü. Böyle yaparlarsa C H P hemen hemen bütün belediyeleri alacak. Vatandaş bunları cezalandıracak, diyerek konuştu. A B B Başkanı Mansur Yavaş, Halk T V'de S G K borçlarına ilişkin, biz ödemeye hazırız, el uzatsınlar bitirelim, dedi. Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, silkeleyin, talimatının sonrasında başlayan haciz sürecine ilişkin açıklamalarda bulundu. S G K borçlarına karşılık alacak ve teminat tekliflerinin reddedildiğini açıklayan Mansur Yavaş, bunların para tahsil etmek gibi bir niyetleri yok. Üzüm yemek değil, bağcıyı dövmekten başka hiçbir gayeleri yok. Böyle devam ederlerse, C H P tek başına iktidar olur, dedi. S G K borçlarına karşılık alacak ve teminat tekliflerinin reddedildiğini açıklayan Yavaş, bu konu gündeme gelir gelmez altı yüz elli milyon lirayı peşin ödedik Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Yeni kararlar içinde kendilerine liste verdik. Dedik ki, devlete şu şu gayrimenkullerimiz var, bunları size teminat olarak gösterelim.
Hayır, kabul etmediler, üzerinde haciz var, diyorlar. Peki, hacizsiz malımız var, bizim Çevre Bakanlığı'ndan alacağımız var, bir milyar liraya yakın. Onu size aktaralım, dedik. Hayır, onu da istemeyiz, diyorlar. Yani kendi hükümetlerinin bakanlığından alacakları paraya dahi razı olmuyorlar. Buradan şu anlaşılıyor, bunların para tahsil etmek gibi bir niyetleri yok. Üzüm yemek değil, bağcıyı dövmekten başka hiçbir gayeleri yok, ifadelerini kullandı. Yavaş, yalnızca Ankara'da Cumhur İttifakı'ndan C H P'ye geçen belediyelerin toplam borcunun iki milyar lira olduğunu belirterek, bu borçların silkelememiş olmalarına rağmen, bu borçların da C H P'ye yazılmaya çalışıldığını söyledi. Yavaş, daha önce yapılanların sonuçlarına bakıldığında otuz bir Mart seçimlerinde C H P'nin birinci parti çıktığını hatırlatarak, bunun sonu tek başına iktidardır, dedi. C H P'nin, bu şekilde hareket ederse, tüm belediyeleri alacağı görüşünü savundu. Yavaş, vatandaşın kendilerine karşı alay edilmesinin ve şaka yapılmasının doğru olmadığını belirtti. Gerçek belediyeciliği yaptıklarını vurgulayan Yavaş, vatandaşın, bizim yaptıklarımızı anlamıyor mu, sorusunu sordu ve halkın bu durumu cezalandıracağını söyledi. Yavaş, son olarak bir bankanın yaptığı zararın, tüm belediyelerden alınacak para ile neredeyse eşit olduğunu belirterek, tüm bu olanların tamamen bir algı operasyonu olduğunu ifade etti.